Cumartesi günü önemli bir gün. Milli maçımız var. Çeyrek finale yükseldi. Milli takımımızla gurur duyuyoruz. Merih Demiral'la gurur duyuyoruz. Tüm futbolcularımızla gurur duyuyoruz. Merih Demiral'a verilen cezayı da kınıyoruz. Ve inşallah ben inanıyorum ki bu cezaya milli takımımız çeyrek finalde galibiyetle o vermiş oldukları cezayı inşallah ben inanıyorum ki yerle yeksan edecekler. Takımımıza da inşallah başarılar diliyoruz. Şampiyon olmasını istiyoruz. İnanıyorum ki takımımız bize bu gururu, bu coşkuyu, bu heyecanı yaşatacak. Maçlarımızı dev ekrandan bu alanda hep vatandaşlarımızla buluşturuyorduk. Ama hem Yarımca'dan hem Hereke'den vatandaşlarımızın büyük istekleri, büyük arzuları, biz de bu istek ve taleplere kayıtsız kalamadık. İnşallah yarınki maçımızı dev ekranda hem bu alanda hem Yarımca sahilimizde hem de Hereke kalemizde milli maçımızı vatandaşlarımızla birlikte seyredeceğiz. O gururu birlikte yaşayacağız inşallah.